Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Canım kurban olsun senin yoluna. Adı güzel kendi güzel Muhammed.
Ayşe, Ayşe şu kabağınızı al oradan. Kabağı kabağı arkada.
Gel şefaat eyle kemter kuluna. Adı güzel kendi güzel Muhammed. Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Sevdim seni mabuduma canan.